Akupunktur yapan, akupunktur Türkiye'de mevzuatta kimler yapabilir? E, tıp doktorları ve diş hekimleri. Son zamanlarda kuaförlerde de yapıldığını, enerji çalışmalarına e, adım atan hanımlarımızın ve bazı beylerimizin yaptığını görüyoruz. Yanlış uygulamalardan sonra gördüğüm kadarıyla çok büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyorum. Aynı hacamatta olduğu gibi. Akupunktur öyle önüne gelen yapılamadığını, zaten mevzuatta yapılamadığını biliyoruz. Yan etki olursa çok da büyük sıkıntı olduğunu da bilmelerini istiyorum. Ee, yanlış işlem yapılırsa e, hastayı bayıltabilir, farklı işlere doğru götürebilir ve artı akupunktur enerji tedavisi gibi gösterilmeye çalışmaya başlandı. Akupunkturda ben akupunkturu hastama yaptığımda, yüzüne baktığımda şu noktalarda herhangi e, bir şekilde hani gördüğüm belirtileri bir doktor, bir hekim hastamın yüzüne baktığında, gözünün altına baktığında ya da dişine ya da bir yerine baktığında belirti verebilir vücudumuz. Ama ben hastama sen direkt çok kansızsın, senin beyninde işte e, hücrelerin ölmüş, senin karaciğerin hasta, böbreklerin yetersiz diyemem. Bu denmez, etik değildir. Bunu yapan insanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Doğru, etkili, güzel bir yere gitmelerini tavsiye ediyorum. Hastanede akupunktur artık yapılmaya başlandı. Evet, özel çalışanlar belki maddi olarak sıkıntı olabilirse de hastanelerimizde akupunktur tedavisi yapan hekimlerimiz var. Yaptıracakları kişinin e, hekim olmasına dikkat etmeleri.